Bugünkü videomuzda sizlerle beraber lanetli adalar oynuyoruz. Arkadan kuş sesi gelirse bizim kuş ötüyor. Sen olmaz, sen de mi gel lan kuş? Yok sen oynayamazsın ama ben senin bir kere de olsa zıplattım ya. Kodlara girmeyeyim. Ben biraz şey topladım ya. Suda varmış. Kus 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 kus. Ya. Ya. Öyle sıkıldım. Ya da biz ısınlanalım oraya. Evet arkadaşlar, başladık. Ayağa kalktım görmeyenler. Sonra. Hadi koş koş. Doğru, kendi odamında kalıyorduk. Burada ne sansımızı gösterdik, ne gelebilir ki? En fazla ne gelebilir ki bize? En fazla ne gelebilir ki bizim olduğumuz yere? Hadi bana da güzel bir şeyler gelsin ya. Ne kadar kötü şeyler çıkıyor. Lav oluyor. Bir de benim sansıma bakın arkadaşlar ya. Benim sansa bakın. Düşmeyeyim de. En fazla bu olabilirmiş bana.
Arkadaşlar ben çok sıkıldım. Abi. Aa, beni kılıklı öldürdü. Ya, öldürdü. Bir de olmaz mı? Bir de hortuma misafiriyim. Hadi bay bay arkadaşlar, bugün videomuzdan kısa olsun çünkü daha 3 saat oldu arkadaşlar. Siz bunu kısa da izliyorsunuz ama ben sıkıldım. Neyse önce sizlere bir taktik göstereyim. Sonradan çıkma mı? Bak çıkılıyor arkadaşlar. Ama şuraya, şuradan da şuraya. Bir de şuradan bu ne? Yumurta vardı. Alalım. Evet arkadaşlar 4 saat oldu. Bu kadar mı olsun yoksa devam edelim. Eğer kanala uzun video atarsam izler misiniz? Yayın diyenler aşağıdaki like ve abone tuşunu kırabilirsin ama kıymasın. Çünkü birilerinin kaymasınlar ya. Hadi. Aa, hafiz vermiş. Hadi arkadaşlar bay bay. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone ol, like ve abone olmayı unutmayın. Bye bye. Kus. Kus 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 kus. Kus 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 kus. Hadi bay bay.